Maria'nın Kırklama Süreci. İtalya'dan Türkiye'ye çalışmak için gelen Maria, Türk bir gençle evlendi. Bu evlilikten dünyalar güzeli bir kız dünyaya gelmişti. Maria'nın kayınvalidesi destek olmak için bir süreliğine onlarla yaşayacaktı. Maria'nın çocuğu kırkına ulaşmıştı. Kayınvalidesi torununun kırkını uçurmak için bir takım hazırlıklar yapıyordu. Maria, Türk gelenek ve göreneklerine hakim olmadığı için kayınvalidesine sorular soruyordu. Kayınvalidesi de sorularını usanmadan cevaplıyordu. Kayınvalidesi Maria'dan çocuğunu küvetin içine koyup yıkamasını söyledi. Küvetin içinde birden fazla taş vardı. Küvetin yanındaki sepette ise un, şeker, pirinç, yumurta, pamuk ve bozuk paralar vardı. Kayınvalidesi torununu yıkarken dualar okuyordu. Maria kayınvalidesinin dua okumasına anlam verememişti. Maria kayınvalidesine "Neden dua okudun?" diye sordu. Kayınvalidesi açıklamasını yaptı. Bebekler 40. gününe ulaşınca dualar ve temiz suyla yıkanır. Bu ritüelde suyun içine çeşitli malzemelerin konulmasının bebeğin ileride pozitif enerjisinin üzerinde oldurduğu düşünülüyor, dedi ve konuşmasını bitirdi. Maria çok iyi anlamış olmalıydı. Maria artık Türk geleneklerine daha çok hakimdi.